Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılında kapılarını açtığı Alanya Hizmet Binası bölgedeki önemli bir ihtiyacı karşılıyor. Modern yapısı ve merkezi konumuyla dikkat çeken bina, Alanyalılara daha hızlı ve etkili hizmet sunmayı amaçlıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak burada on üç personelle hizmet vermekteyiz. Buradaki birimlerimiz vatandaşımıza hızlı bir şekilde hizmet vermek amacıyla düzenlendi. Binanın genel anlamda ilçe içinde merkezde olması vatandaşlarımız için ayrı bir kolaylık. Her birime ayrı ayrı personel baktığı için vatandaşlarımızın işlemleri hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız buraya geldikleri zaman başvurularını alıyoruz. Ön incelemesi, araştırması yapıldıktan sonra gerekli görülen ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza sosyal kart desteği veriyoruz. ATESEM kurslarımız bu binada devam ediyor. kırk farklı kategoride kurs veriliyor. Yaklaşık kapasitemiz dokuz yüz kişi burası. Vatandaştan gelen istek ve talepler doğrultusunda yeni kurslar da açılabilmektedir.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.